Salam dostlar, bugün size yine Brawl Stars seçerik. Burada star hediyelerini topluyoruz, hamsını, ondan başka. Gördüğünüz gibi bu, kupu, bu hesabı tez atmışam, 8 karakteri var. Ben hemen dostlar. Çünkü şey, hiper şarj gel. Efsanevi yazdı. O bildiğiniz gibi dört 100 yüz denizde hediyesi verip. Bunları topu yansıdık. Ona kadar bir de bir tane kim atar? En çok kufa Savaş topu. Savaş topu. E, i̇ki üç gün he, e, atamadım. Video bağışlayın o yüzden yani bu videoyu yaxşı izlənsə başqalarını da atacağım. Yani bir saat içində çox izlənsə. Abone ol ve kanala abone ol, like atmayı unutmayın. Hayda, yok yok yok, tek yapma, yapma, yapma. Ay, yok yok yok, atma. Aa. Elfim o son anda geldi, son anda. Adam ulti basıp üstüne gelir. Ay da ben o birini seçeceğim. Ama kuran. Ay koy doğan çime ulti basayım ki kuratanmasın. Ne yapıyorsun? <laughs> en yakışıklı ulti basıp arka ettirmekte. Bakın hamısı bir cevap. Şey. Ha. Aa bitti yo, ama. Yalnız ay, yox, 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 yox. Kaybettik. Nə edəlim? Onda bir maçda hesablaşmasaq, hamısını açaq. Görək nə çıxır. Zekidə Max yarax sizinlə. Hoşun e, bir gün tez gətirilən melodu var. Bir gün tez gətirildi, nədir bilməyirik. Bir de teze kostüm almamız lazım. Bu videoya 200 like atmanız atsanız tezden seçelim. Niye böyle olur? Dibine giren de yakışır. Zor, ay. Ama bu karakteri hiç yok hoşta mıydın? Denedim yani o karakteri hiç yani almazdı tepsi Amma ultisi qəşəngdir. Usta hədiyyəsini çıxarsanız bu yoxdur. Belə sabahı ən yaxşı Bruce kostümlərini atacam. Atacam. Hop. Dan dan burası uzaqda dura, gələcək. Bax, indi mən də belə qaçaq. Nə oldu, nə oldu? Nə? Adamın dibinə girmək səhv idi. Ulti gəldi. O, <laughs> oh, bunlar da vaymiş hesablaşmadım. Nağıraq da. Son elə bir də oynayasan. Və əvəz elmaslarımızı alaq. O elmas buda. Baxaq, başqa elmasınız yoxdumu? Ağ çası və onun yüzünü də aldım. <laughs> və boyadıq. Destans xələflərdir. Ender bir savaşta asılıyor. Kolt. Cold. Koltu Yoktu. Ay doğru. Ve ilçin atak. Ay Ender. Ham sen de yazması yakıştı. E bunu dört düş basıp Şimdi YouTube'da bayılmışım. En üstten basmaya başlayacağım. Süper Ender oldu. Koy bunları da Bin tane. Jack'in hiper şarjına da bakarak. Destansı. Destansı da kaldı. Hemen rozeti çıktı. Bin altın. Cold A, gəlmədi. Eee, 10 lm-əs, yımas, 20 lm-smiz oldu. 30 lm sistemi girəm. Eh, dostlar, aşağıında yorumlara nə tə bu adiyə bağla bilərlər, cəhmi deyirsiz də. Nə təcə bağlanıb bilmirəm. Baxaq çata biləcəkmi? Bu kulübümüzün adamı hiç Altınımız yetecek mi? Hiç çok bu eşyaları açmayayım. Çünkü efsane falan yazan da e, ayda bu Ay da sen. Bunu deyorsan Arkadaşlar bak. Burada mütlak bunu alın. Çünki canınız çox az olur. Yə. Buna eləyəndə daha göz olursuz. Eee, mənə yetmədi, dostlar. Açma eləmək istəyirəm 809. Yəni olmazsən, eləsə olmaz. Burda bilməli olublar, yə, o da çatmayacaq. Onda bir masa tak. Teze masa kalk çıkmıştı bize. Ha bu. Bu onunla bir masa dostlar. Bir seviye. Bu hesapta kastım biraz. Çünkü az kupa aldı. Hem de teze olduğu için daha çok efsanevi yazıyor. Belki teze hesap açıp şey diyebilirim. 100 4 kupaya gətirib 100 də hədiyyə satmaq da olar. Ay da deyil, ay da, ay, elə. Heç heç nə. da. İki tərəfdən də bastırırlar. Tam min canı var. Bir dənə ultidə heç nə yaramayır. bizi kurtarar diyesen. Bla. Wow. İndi o ma onu almaz korkmaz ama kasan kasan kas. adam öldürsek bunlar atabilir yani. Ayda oraya sıkıştın. Bak buraya sıkan kim ölecek? Dedim. O ahırınızı çinapel öldü. öldürməsin deyəcəyəm çünki 5 oyun qazan var. Bu məhləbimi çatdırıraq. İndi ulti basacaq. Qoy bassın heç nə edə bilmə. Eee yəni biri də oldu. Bu çox yaxşı. Çatır, çatmir. Onda sağ olun dostlar. Bu video bu qədər idi. Bir də yorumları yazmağınız üçün burada heç birini almamışam. E 29 daşlıqlara baxaq bunu. Amma karakter azdı. Akıncı boyalım. Digərini də almamışdım. E burada da Jack var. Yəni e, çox karakter açıq deyildi. <laughs> Mesela bu o bir hesabımda yoktu. Esmane. Sonra bak. Ve bu videomu bu kadar etti. Sağ olun dostlar.